Şimdi arkadaşlar sarkaç skalamızı görüyoruz. Hemen basit bir sarkaç skalası yaptık. Bu hepimizin elinde olabilecek bir skala. Hemen sarkaçımızı alıyorum. Elimde tutarak şöyle geliyorum. Bakın bana evetimi göster diyorum. Bakın evetimi gösteriyor. Lütfen durur musun? Duruyor. Çizgide duruyorum arkadaşlar. Bana hayırımı göster. Bakın kendi ters yönü yaparak hayırımı gösteriyor. Tamam, duralım. Lütfen. Benim adım Dilek. Benim adım Dilek mi? Soruyorum bakın evet diyor. Lütfen durur musun? Benim adım Ahmet. Benim adım Ahmet mi diyorum. Hayır diyor. Yani bu tür çalışmaları yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Dur lütfen. Tamam. Şimdi gıdalar arkadaşlar. Mesela bir tutam ceviz koydum ben masaya. Şimdi bu gıda, bu kuru yemiş benim için sağlıklı mı? Göster lütfen. Evet mi? Evet dedi bakın. Tekrar bir kuru yemişim daha var. Bu kuru yemiş badem arkadaşlar, kabuklu. Benim için faydalı bir gıda mıdır? Lütfen evet'i göster ya da hayırı göster. Bakın evet dedi. Devam ediyoruz. Lütfen dur sevgili sarkaçım. Geliyoruz bir elma arkadaşlar. Bu meyve benim için sağlıklı mı? Göster lütfen. Evet dedi. Bakın. Suya geldik arkadaşlar. Bu su benim için sağlıklı mı? Evet dedi arkadaşlar. Bakın saat yönünde dönüyor. Sağa doğru dönüyor. Evet. Şimdi bir hazır gıda arkadaşlar. Bu gıda benim için sağlıklı mı? Bakın hayır diyor arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Teşekkür ederim, durabilirsin. Domatese geldik arkadaşlar. Bu domates benim için sağlıklı mı? Evet diyor arkadaşlar. Şimdi çaya geldik arkadaşlar. Bu çay, paketli çay benim için sağlıklı mı? Evet diyor arkadaşlar. Yine burada bir kafemiz var. Çiğ lattemiz. Bu ürün benim için sağlıklı mı diye soruyorum. Bakın hayır dedi arkadaşlar. Tamam. Şimdi soralım bakalım. Benim elektromanyetik alanım yüzde kaç? Elektromanyetik bırakın salınım yapsın. Salınım yapmadan gidemez. Benim elektromanyetik alanım yüzde kaç? Bakın arkadaşlar. Bakın ilerliyor.
Salınım tam netleşmeden öğrenemiyoruz arkadaşlar. Bakın %90 gösteriyor. Elektromanyetik frekansım %90. Teşekkür ederim. Bu tür soruları, hangi soruları soracağınızı bu şekilde skalayla gene linkin altına bırakacağım skalalarla öğrenebilirsiniz. Mesela bugün ben çalışmalarımı yüzde kaç başarıyla bitireceğim? Bugünkü çalışmalarım yüzde başarılı mı olacak diyelim önce. Evet, evet dedi. Yüzde kaç başarılı olacağım bugünkü çalışmalarımda? Bakın yine gidiyor. Kaça gidiyor? %90'a gidiyor arkadaşlar. Bakın. Görebiliyor musunuz? Evet, daha net gösterelim. %90 arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Sizler de evlerinizde bu tür yine gösterdiğim gibi sarkaç modellerimizi gösteriyorum. Bu şekilde hazır satılan bir sarkaç da elde edebilirsiniz. Yine bir söylemiştim yeşim taşı tür bir sarkaçımız olabilir. Yine çok basit bir mıknatıs sarkacımız olabilir. Yine bir tesbihimizi kullanabiliriz. Teşekkür ederim.